Evet, bugünkü videomuzda yine Roblox'tayız. Her zamanki gibi Roblox'tayız. Tabii yine insanlar mağdur, Roblox kapalı. Ama ben sizler için giriyorum Roblox'a. Sadece sizler için. Tabii ki kendim için değil. Neyse, kanala abone olup video like. Bugün Roblox'taki en saçma, en garip oyunları oynayacağız ve birinci oyunumuzla başlıyoruz. Sunum deneyimi. Abi şu fotoğraflara bakar mısın? Yani şuna bir bakar mısın? Şu oyuna bir bak. Şu oyuna bir bak. Bakıyor musun? Hala bakmaya devam ediyorsun. İsim, rol yapma ismi. Aynı isme devam. Ben bu oyunu biliyorum galiba. Oh no. Oyunun en iyisi şu an benim abi. Ben bu oyunu oynamışım abi. Oyunun en iyisi şu anda benim yani. En güçlüsü şu anda benim. Evet arkadaşlar, burada sınıftayız. İstediğimizi yaparız. Dersi kaynatıyoruz. Bak şimdi ne yapalım? Burada mesela öksürük. Bak. Puanın var. Puanları kullana kullana böyle dersi kaynatıyorsun. Böyle şok. Biraz şok değil, başka bir şey. Savaş. Oğlum ne saldım birader. Çernobil, Çernobil'de geçtik yani. Dizüstü bilgisayar kullan. Oğlum ne öyle birader? Ivı. Çip yemek mi? Cips yiyoruz. Çip yemek demiş. Ya Night Yasin laptopunu yerine koy gibisinden bir şey dedi. Ha, lütfen sınıf içinde bir şeyler yemedi Night Yasin. O zaman buna bir kut kutlama yapalım be. Bu muydu ya? Daha büyük şeyler yapmam gerek. Ne yapalım? Güçlü. Mega osuruk. Ooo! Beatbox. Bir havai fişek vur. Oğlum okul içinde havai fişek patlatıyorum lan. Oğlum bence o havai fişek değil, roketti. Ödevini yapmayı unuttun. Hemen yapmak için acele et. Ha? Kediler oto vurdur. Hayır. Ee, ne? Ben nereden bileyim birader? Ne, Barcelona herhalde. Bugün, bugün, bugün günlerden ne oğlum? Bugün, bugün, bugün cuma. Çikolata bir sebzedir. No! Aaaa, ev ödevimiz yanlış. Hiç puan yok sana dedi. Sıfır puan mı aldım? O zaman ben bunu kaldıramam. Masayı dedim, itemedim abi. Ne bu ne? Bir dakika, bu ne? Uçamıyorum ki abi. Karakteri niye döndüremiyorum bu arada? Hep aynı noktayım. Ha, ne yazıyor? Allah beni kaldırırlar lan. Ne diyorsun birader? Beni niye kaldırdın? Soru mu soruyorsun? Hocam soru sordunuz galiba, anlayamadım ama. Hocam sınıfınız biraz galiba. Arkadaşlar dinlemiyor, dinlemiyor hocam. Ben soruya cevap veremem. Hocam ben yerime oturabilir miyim? Hocam, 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 hocam ben oturayım yerime hocam. Ben soruyu anlayamadım hocam. Ne diyorsunuz ya? Hocam, hocam arkadaş osurdu be hocam. Hocam, hocam oturayım ya. Hocam! Osuruk tabancası mı? Oo! Bakalım daha büyük şeyler yok mu ya? Öğretmen tuvalete gitmek istiyorum. <laughs> Onu oğlum. Hoca ben bir tuvalete gideceğim de. Bir dakika yürüyün. Oh! Oh! Hiçbir şey diyemezsin bana. Otur diyor ya. Oturmuyorum lan. Ulan, ulan bir dakika. Yo! Beyler hadi kopun oğlum. Bu oyun efsanedir abi. Ben bu oyunu biliyorum. O yüzden sekiz verdim.
Abi burada galiba Roblox'un Türkiye'de yasaklanmasının, kapatılmasının bir sebebi var. Vergi dolandırıcılığı Tycoon. Çok illegal bir oyun yani. Zaten abi oluşturan kişinin ismi de illegal. Giriyoruz. Fakirsin. Kasabadaki herkes senden nefret ediyor. Çünkü çok fakirdin. Ve budala. Ve budala. Bu yüzden ailen yeni bir şehre taşınmaya karar verdi. Ben budala olduğum için mi? Bir kasaba ile. Özgürlük. Özgürlük. Herkes için vergi sahtekarlığı. Evet. Güzel bir giriş gelecek galiba abi. Şu an biz taşınıyor muyuz yani? Yeni bir yere taşınıyoruz abi, biz de vergi dolandırıcılığı mı yapacağız yani? Kara para aklayacağız lan böyle. Gireceğiz mi artık? Hadi oğlum o kadar ev gördük.
We need to reset the house to mock our neighbors.
Gel bizim eve ak bir de ya. Komşumuzu rahatsız etmek için evi temizlememiz gerek. Rahatsız etmek için mi evi temizleyeceğiz? Oh, Roblox'un güzel çevirileri. Pekala abi, ben Tycoon oyunu çok fazla oynamam bu arada. Bir süre oynarım da bu müziği neden kapatacağız? Kapa şunu. Kapa şunu ya. Şimdi burada abi evet. Tycoon'a hoş geldin. Bu kısa eğitim hükümetinizden parayı hızlı ve güvenli şekilde nasıl çalışacağını öğretecek. Abi ben ne oynuyorum şu anda? İlk olarak aldatmacı macunu başlatmak için masana otur. Oturdum, okey. Yazıcı bitmesini bekleyin. Ardından vergi formlarınızı yazıcıdan toplayın. Ana bu ne oğlum? Açılacak düğmeler için odanın etrafına bak. Bir şekilde kaybolan açarsan sağ alt köşedeki hint düğmesine bas. Sağ alt köşedeki hint düğmesi. İpucu falan mı? İpucu düğmesi de herhalde ama kelepçeyi kaldır. Ne diyorum? Oku okuyamıyorum ya. Fax. Okey. Bir tane diyorum. Fax. Artık daha fazla para kazanmak için düğmelerin kilidini açabilirsin. Bilgisayarında vergi formlarınızı yazıcı raporunuzu ve daha fazlasını yükseltmek için sol üst taraftaki yükse kaldı. Okey çık abi, öğretici bitti. Yazdır. Ben şu an para mı kazanıyorum abi? Hızlı ol, hızlı ol. Ne? Tyler Smith mi? Bu isim tanıdık geliyor bana ama. Hepsi de aynı lan. Tyler Smith, Tyler Smith. Ee, yangın söndürücü satın al. Şunu da al. Hızlıca kullandıkça yavaşça ısınır. Biraz ısınırsa yanar ve depolanan vergi belgeleri yok eder. Bunu önlemek yazıcı yazılımı yangın söndürücü püskürt. Dışarıda çıkamıyorum. Ben evde hapsolmuşum abi ve vergi dolandırıcılığı mı yapıyorum yani? Ya bu oyunda uğraşılmaz be ya. Çöp birader. Ben bu oyuna giriş yok güzeldi de sırf giriş iki veririm. Devamı yok. İşte aralarındaki en garip bu. Ronaldo'nun hapisi yürüyor. Obi. Parkur oyunu. Ve Ronaldo. Oyna. Kolay, kolay zorluk abi. Bu ne? Sadece iç kamera mı? Bu ne? Ronaldo kafası ve Ronaldo kafası. Yok abi. Roblox'tu. Bana vermiyor. Şimdi nasıl kaçacağız? Yukarıda iShow Speed de var burada. Harika. Hepsi Roblox'tu. Çocuk kandırmak için abi oyunları yapıyorlar var ya. İyi izle bak şimdi. Nasıl abiniz parkur ustası. İzleyeceksiniz. Bekleyin. Birazcık bekleyin. Bak niye sadece iç, içten oynayabiliyoruz ya? Arkada niye sürekli birileri osuruyor abi? Osuruk sesi gibi duruyor. Aç şunu. Yumruklamaya devam et. Aç. mister Beast, Spider-Man. Hala osuruk sesi geliyor arkadan. Neyse ben bu parkuru böyle bir yüz iki yüz kere görmüşümdür ya. Oo Joker Reis ne yapıyorsun ha? Bas. Ben parkur çok gördüm be. Zor galiba. Ben buradan buraya nasıl atlayacağım lan? Atlamaz bu arada oğlum. Çok çok şey var. Çok mesafe var. Mesafeye bak. Aha. Mesafe düzgün ayarlayamam işte sadece iç kamerada oynayabiliyorum yani. Bu arada ben iç kameradan daha iyi oynadığımı düşünüyorum parkurları ama yani bu oyun olmuyor abi. Al işte Ronaldo. Oha lan hızlı lan bayağı Ronaldo. Bu obez olsa bir hızlı adam abi ya. Oh no. Oo değil mi de? Burada geliyor mu? Buraya da geliyor. O şu bir de hapse almış. Buraya gelemez herhalde. Ha ne oldu? Aa dur lan. Manyak herif geliyor ya. Allah birileri osuruyor ya. Burayı açmayacak mıyız oğlum? Dalga mı geçiyorsun ya? Aşağıdan mı açacağız yani? Hadi açtım, hadi git sen. Yukarıda çocuk vardı ya. <laughs> Sıfır veriyorum bu oyuna ya. Bitiremedim de zaten.
Dördüncü ve son oyunumuz Cennete Giden Çizgi. Çok merak ettim, öyle garip duruyordu. Hemen gireceğim. O ne lan? Sırayla kes. Bu ne lan? Şu an niye benim param bayağı bayağı birikiyor abi? Milyon dolarım oluyor şu anda. Şeytan modu. Robux. Robux'ta mı şeytan oluyoruz? Bu ne? Yaş, yaş mı atlıyorum ben? Yaş atlayıp atlayıp ölüp cennete mi gidiyoruz? Bu ne abi şimdi? Hiç beklemek istemiyorum abi. Şaka mı bu ne? Otomatik giriş. üç yüz elli Robux abi. Otomatik cennete giriş mi yapıyorsun? Şaka mı bu? Hiç beklesim yok biliyorum ama bekleyeceğim birazcık bakalım. Aa müzik çok fazla. Müziği nasıl kısabiliyorum ya? Ha, kapa şu müziği ya. Geç buraya da. Umarım ilerledikçe para fazla geliyordur. Orada ne var? Çok merak ettim abi. Orada büyükten küçüğe gidiyor. Küçükten büyüğe gitmiyor. Yani ölüm değil herhalde bu. Farklı bir şey. Hadi yaş ilerledikçe ölüp oraya gideceğiz diyeceğim de hani öyle olmuyormuş. Bayağı şu an büyükten küçüğe doğru gidiyor. Baksana on dört on üç olduk. İlerle abi ilerle. Bekleme yapma. Ana benim önüme geçebiliyor bunlar ya parayı basıp. Aga videodayım bir salın be. Hızlıca geçelim abi. Ana beni çok geri attı ya. Bu abi beni geri atıp duruyor ya. Ben oynamıyorum abi oyunda ya. Üf. Vallahi orada ne olduğunu bilmiyorum abi de. Eğer Tanrı'yı seviyorsan ben oyunu ben diyor ya. Aa, öne geçtim lan bayağı. Hayır bu oyuna düşük puan versem de şimdi kötü. Yüksek puan versem de kötü. Ne yapayım abi? Biz de ortasını yapalım. beş. beş verdim çıkıyorum abi. Oyuna beş verdim arkadaşlar. Daha çok bu tarz videolar istiyorsan kanala abone olup videolara like atmayı unutma. Bay bay efendim.